Güzel bir soruyla karşınızdayız. Şekildeki gibi katısıyla dengede olan şeker çözeltisine aynı sıcaklıkta katı bitene kadar su eklenirse özelliklerinden hangilerinde bir değişme olmaz? Şimdi değerli arkadaşlar, bu normalde katısıyla dengede olan doygun bir çözelti. Biz buna su ilave ediyoruz ve katı bitene kadar çözünüyor diyor. O halde bu ne demektir? Katı bitene kadar çözünmesi demektir. Çözeltinin miktarının arttığını söyler. Ancak birim hacme düşen madde miktarı hala aynıdır. Yani çözelti yine doymuşluğu devam etmektedir. Dolayısıyla çözeltinin doymuşluğunda herhangi bir değişim olmadığına göre derişim sabit iken kaynama noktası bir yükselme bekleyemeyiz. Yine çözelti doygun olduğu için birim hacimdeki madde miktarı, yani D eşittir M bölü V. Bununla bu arasındaki orantı nedir? Aynıdır. Çünkü çözeltinin öz kütlesi sıcaklık ve basınç dışında burada bir değişim gözlenmemektedir. İletkenliğe gelecek olursak şeker çözeltisi biliyorsunuz zaten normalde de elektriği iletmesi söz konusu değil. Doymuş bir çözeltinin derişimi değişse bile iletkenliğinde bir değişim burada olur muydu? O tartışılabilirdi. Burada şekerin zaten suda moleküler çözündüğü için iletkenliğinde bir değişiklik olmayacaktır. Güzel bir soru. Üçünde de bir değişiklik olmamaktadır arkadaşlar.